Kıymetli misafirlerimize diyecek sözümüz yok. Elbette otobüsleri olabilir, erken alandan ayrılabilir ama her sendikanın başkanı konuşma yaptıktan sonra alanda azalmalar görüyoruz. Şunu net ifade edelim. Ne kadar birlik olursak, dirlik içinde olursak sesimiz o kadar yükseğe çıkar. Dolayısıyla program bitene kadar 5 konuşmacımız daha var. Kıymetli başkanlarımız daha var. Onların konuşmalarını dinledikten sonra alandan ayrılmakta fayda var. Çünkü burada hep birlikte ne diyoruz? Hak, hukuk, adalet. Huk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hassasiyetinize, ilginize, coşkunuza, heyecanınıza ayrıca teşekkürü bir gönül borcu biliyoruz. Şimdi Yardımcı Hizmetler Platformu Başkanı Sayın Feramis Yıldırımcan'ı konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla, coşkunuzla, bayrak sallamalarınızla kürsüye davet ediyoruz.
Bu şanlı devletin şerefli memurları, sizleri 1450 takipçisi olan Twitter'da Yardımcı Hizmetler Platformu adına saygıyla selamlıyorum. Platformumuz Eylül ayında kuruldu. Twitter'da derdini anlatmak isteyen, kimsesizliğini, sahipsizliğini anlatmak isteyen yardımcı hizmetli kadrosu sınıfının bir araya gelmiş bir bileşenidir Twitter'da. Niye yaptı bu platform biliyor musunuz? Her gün tweet attı. Her gün vekillere mail attı. Gündem çalışması yaptı. Ve ne yaptı biliyor musunuz? 8 tane milletvekiline soru önergesi verdirdi. Bizim amacımız tek. Bizim amacımız bir. Biz ayrım yapmıyoruz. Biz sendika ayrımı yapmıyoruz. Siyasi görüş ayrımı yapmıyoruz. Engel ayrımı yapmıyoruz. Diyoruz ki yardımcı hizmetli kadrosu sınıfı tamamen tarihe gömülsün. Niye mi gömülsün? Anlatayım mı size? Yakınlarda bir dizi filminde bir olay geçti. Senaryo gereği doktorun biri hemşireden çay içti. Hemşire kardeşlerim kıyameti kopardı. Niye? Çünkü görev tanımı var. Sen dedi görev tanımı olan bir hemşireye dedi, formalite bile olsa, rol bile olsa çay getir diyemezsin dedi, değil mi?
Ya gariban YS'li ne yapsın? Lisans mezunu, ön lisans, doktora yapmış, yüksek lisans yapmış. Gariban YS'li ne yapsın? Görev tanımı yok. Görev tanımı yok ne demek? Amirin keyfi davranışına müdahil olmak demek. Amir sana ne iş yaparsa onu yaparsın. Lisans mezunu, ön lisans, lisans fark etmez. Kariyer yapmışsın fark etmez. Ne isterse onu yapacaksın. Çünkü görev tanımın yok, yok, yok.
Hakkımız helal değil. Hakkımız helal değil.
Şunu asla unutmayın sevgili YS'li. Sen kendini ne kadar adam yerine koyarsan karşı tarafta seni o kadar adam yerine koyar. Biz diyoruz ki niye buradayız? Kariyer yapmak için buradayız. Yükselmek için buradayız. Biz kadromuz yardımcı hizmetli olsa bile hepimiz üniversite bitirmiş, belli bir noktaya seviyeye gelmiş meslek sahibi insanlarız diyoruz. Niye mi buradayız? Görevde yükselme sınavı açılmıyor. 17 yıldan beri görevde yükselme sınavı açmayan kurum var. Ama burada ismini verdirmeyin, siz biliyorsunuz. Görevde yükselme sınavı açtı mı? Açsa bile mülakat çıkardı. Mülakatı geçsen bile sana açtı 3. 5. dereceden kadro. Kadron 10, 11, 12. En az 3 aşağı yazarsın. Nasıl yazacaksın? O yüzden buradayız.
Bravo! Bravo başkan!
Bizler niye buradayız? 2005 toplu sözleşmesinde Kamu Sen söz verdi. Kaç sene geçti ya? 2005, 2005. Bekledik.
17.
Geçti. 2018 MHP'nin seçim beyannamesinde Türkmen Bey dedi ki sesinizi, feryadınızı duydum. Söz bir, Allah bir dedi. Yardımcı hizmetli kadrosu bir defaya mahsus, sınavsız bir üst kadroya geçecek dedi mi? Kaç sene geçti? Beklemekten yorulmadık mı? Biz diyoruz ki verilen sözler tutulsun. Verilen sözler tutulsun. Verilen sözler tutulsun. Biz niye mi buradayız? Görev tanımımız olmadığı için kadromuz yardımcı hizmetli. Kimsenin ekmeğinde, aşında gözümüz yok. Taşerondan kadroya geçen kardeşlerimiz, İşkur tarafından geçici süre çalışan kardeşlerimiz arasında problem yaşadığı için buradayız. İş barışı yok arkadaşım, yok. Adam diyor ki ben hizmetliysem sen de hizmetlisin. Bana ne memursan, kadron yardımcı hizmetli diyor.
Köle değiliz köle.
Devlet ayrım yapmaz evlatlar arasında. Biz bu devletin öz çocuğuyuz. Bizi taşeronla karşı karşıya getirmesin. Biz senin üvey evladın değiliz diye buradayız. Ve hakkımızı kanuni yollarla. Çünkü ne dedik? Biz bu şerefli devletin şerefli memurlarıyız. Kanun bizim işimiz. Onlar bizi küçümsese de biz devletiz. Mail attık, tweet attık. Ne yaptık? Türkü yazdı, türkü. Buradaysa saygıyla önünde eğiliyorum. Ümit Demirel sayfasında dedi ki, bir görme engelliyi ozan yapan, türkü yazdıran bu düzen yıkılsın dedi. Türkü yazdık. Biraz sonra o türkümü de size okuyacağım. Sizlere hem farkındaysanız engelimi katmadım. Çünkü niye? Biz YHS'yiz, biz canız. Canda ayrım olmaz, canda eşitlik olur dedik. Ama şunu da eklemeden geçemeyeceğim. Hem sayfasında bir görme engelli Ozan gibi türkü yaptıran bu düzen yıkılsın diyen saygıdeğer Ümit Demirel Başkanıma engeline bakmadan 20 kişiyle İstanbul'dan sabahın 6'sında trene binen Türkiye Görme Engelliler Derneği Başkan Yardımcısı Mikail Güçlü'ye huzurlarınızda teşekkür ediyor. Yazdığım Türkiye geçeyim mi? Diplomayı almalı, diplomayı almalı, Ankara'ya varmalı, hizmetli kadrosunu torba yasaya koymalı, YHS kadrosunu torba yasaya koymalı. Baba demeye geldim, devlet demeye geldim, çözüm demeye geldim. Baba çözüm sende, öldük demeye geldim. Şu meclise varmalı, şu meclise varmalı, vekilleri bulmalı. Hizmetli kadrosunu torba yasaya koymalı. YHS kadrosunu torba yasaya koymalı. Baba demeye geldim, devlet demeye geldim, çözüm demeye geldim. Baba çözüm sende, derman demeye geldim. Şu Balgat'a varmalı, şu Balgat'a varmalı, Türkmen beyin bulmalı. Türkmen beyin bulunca derde derman olmalı. Türkmen Bey'i bulunca derde derman olmalı. Son kez Beştepe'ye varmalı, Beştepe'ye varmalı, reisimi bulmalı. Hizmetli kadrosunu torba yasaya koymalı. Hizmetli kadrosunu torba yasaya koymalı. Reis demeye geldim, baba demeye geldim, devlet demeye geldim. Reis ne diyoruz? Reis bir talimatın yeter diyoruz ya. Bir talimatın, bir kararname. Gel merhamet eyle merhamet. Bu YHS'yi 1965'te çıkan bu YHS'yi, hani birileri diyor ya çağ dışı kadro diye, siz iyi biliyorsunuz. Madem çağ dışı kadroysa gel bu çağ dışı kadroyu reis tarihin tozlu sayfalarına gömelim diyorum. Hepinizin terleyen alınlarından, hepinizin tertemiz yüreğinden öpüyorum.
Sadece bir kuble alalım. Nakarat kısmını, çünkü 4 konuşmacımız daha var. 4 konuşmacımız daha var. Zamanı da iyi kullanmamız lazım.
O zaman ben diyeyim, siz tekrarlayın, olur mu?
Kublesini, evet.
Tamam.
Nakarat kısmını sadece.
Balgat mı duysun? Balgat duysun diyorlar o zaman. Şu Balgat'a varmalı, şu Balgat'a varmalı, Türkmen Bey'in bulmalı. Türkmen Bey'in bulunca sözümü hatırlamadım dememeli, değil mi? Sözünü hatırlamadım dememeli. Baba demeye geldim, devlet demeye geldim, çözüm demeye geldim. Türkmen Bey'i reisim çözüm sizde. Gelin şu YS'yi hep beraber kaldıralım. Artık bizi yormayın diyor.
Feramis Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Özellikle türküsüyle günümüze güzellik kattı. Sağ olun, var olun. Yüreğiniz var olsun.